Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün bir Golf 7 varyantla birlikteyiz. Aslında bir değil, iki Golf 7 varyantla birlikteyiz. Sungur'a dedim ki bir varyant var mı dedim. Sağ olsun 3 tane buldu ama biz sadece ikisiyle birlikteyiz şu an. Sadece ikisi diyorum, bu arabanın ikisini bir araya getirmek Kayseri'deyiz. Gerçekten zor arkadaşlar, çünkü Türkiye'de çok az bulunan bir otomobil. Golf'ün varyant modeli esasında Avrupa'da epey fazla satılan bir otomobil ama ülkemizde çok fazla talep gören bir model değil. Varyantın normal Golf'lere göre farklılıkları var. Onları göstereceğim. Solumda gördüğünüz rengi beyaz gibi olan ama beyazdan daha güzel olan varyant Golf 7.5. Buradaki de makyajsız olan Golf 7 modeli arkadaşlar. Bu araç 2018 model, bu araç 2015 model. İkisi de 1.6 litrelik turbo dizel üniteye sahip. Golf 7 varyant yine normal Golf 7 gibi Volkswagen'in MQB A1 platformuna sahip. Varyant modeli Golf tarihinden biraz daha yeni bir model. Golf 3 ile birlikte 1993 yılı itibariyle üretilen bir model. Tabi model üretilmiş ama dediğim gibi Avrupa'da sadık bir kitlesi var. Onlar için ciddi manada fazla üretiliyor arkadaşlar. Ve Avrupa'da genel manada bu otomobiller sunroofsuz, cam tavansız şekilde satılıyormuş. Böyle bir alışkanlık varmış, bilginiz olsun. Bunu da ara not olarak söyleyeyim. Üzerindeki motor dediğim gibi 1.6 litre, 110 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. İkisinde de 1.6 litrelik motor var. 7 ileri DSG şanzımanla birlikte geliyor ve 11 saniyenin biraz altında bir 0-100 hızlanması var arkadaşlar bu otomobillerin. İkisi de Comfortline donanım paketine sahip. Şöyle kısaca bir makyajlı makyajsız kıyaslaması yapalım ve hemen videomuza devam edelim. Makyajlı Golf 7'nin bu Comfortline paketinde burada görüyorsunuz mercekli xenon farlar var ve aynı zamanda burada far yıkamalarımız mevcut. Aynı zamanda bu ön tarafta park sensörleri de var arkadaşlar. Buna geçtiğimiz zaman halojen farlar var. Yine far yıkamalarımız mevcut ama ön kısmı biraz daha sade duruyor bu otomobilin. Bunun da ön tarafında park sensörü mevcut arkadaşlar. Burada bakın bir krom çıta yok ama burada bir krom çıta var. O da bir farklılık oluşturuyor. Jantları orijinalde böyle değil ikisinin de ama kışlık takılı olduğu için ikisinin jantları da bu şekilde gözüküyor. Şöyle yan tarafına doğru bir geçelim. Yan tarafta ikisinin çok fazla bir farkı yok. Yandan baktığınız zaman makyajlı makyajsız birbirine oldukça fazla benziyor. Tavan raylarımız burada sabit bir şekilde mevcut arkadaşlar. Şöyle arkasına doğru bir geçelim. Arka tarafında makyajsız halinin şöyle halojen farları var. Yine arka tarafta da park sensörleri mevcut. Makyajlıya geçtiğimiz zaman burada zaten renkli camlar direkt gözümüze çarpıyor. Oldukça güzel yeşil tonu var. Burada yine bir krom çıta, aynı zamanda led aydınlatmalar yer alıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir bagajımız var. Bagaj oldukça büyük ve güzel bir bagaj. Üst kısmı deri malzemeyle kaplı. Şöyle bunu ittirdiğim zamansa görüyorsunuz ciddi manada büyük bir bagajı var. Aracın bagaj kapasitesi ise 605 litre arkadaşlar. Enes gel bak, burada 12 volt çıkışımız var sağ tarafta. Şuradan koltukları yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu panzotu da sökebiliyorsunuz. Aynı zamanda alt tarafta da bunun bu arada şu bagaj havuzu da zor bulunuyormuş. Şöyle kaldırdığınız zaman geniş bir alan var burada gördüğünüz gibi. Bunun yerleşimi de gayet güzel. Volkswagen grubu otomobillerde bagajın bu düz tasarımı benim her zaman hoşuma gidiyor. Daha kullanışlı buluyorum. Şuradan tutup bagaj kapağını kapatalım ve şöyle İçlerine doğru bakalım. Önden başlayalım. 7'den başlayalım. 7'nin iç mekanını size göstereyim. Sonra bununkini göstereyim. Çünkü donanım farklılığı da var. Hadi gidelim. Türkiye'deki Comfortline donanım paketlerinde normalde piyano bilek kaplama geliyor. Ama bu tabii bu otomobil Türkiye için üretilmemiş arkadaşlar. Normalde mesela bazı versiyonlarında bu kaplama gelir. Türkiye'de klima da manuel olarak gelir. Ama bunda klima çift taraflı dijital bir klima. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada koltuk ısıtmalar var. Ekranımız küçük bir ekran arkadaşlar. Direksiyon tertibatıyla diğer yerleşim ülkemizdeki Golf'lerle aynı. Yine aynı zamanda burada gördüğünüz gibi karartmalı dikiz aynası vesaire de mevcut. Şimdi makyajlıya bir geçelim. Makyajlısında da makyajsızında da arkadaşlar koltuklar ülkemizdeki baz versiyonunun koltuklarıyla aynı. Ama dediğim gibi bu otomobiller Comfortline olarak satılıyormuş. Bu otomobilde manuel klima var gördüğünüz gibi ama büyük ekran var. Aynı zamanda yine koltuk ısıtmalarımız standart olarak mevcut. Mesela bunda karartmalı ayna da mevcut değil. Aracın içerisindeki bu ekran daha büyük bir ekran arkadaşlar. Yani donanım farklılıkları var zaten gördüğünüz gibi. Bu büyük ekran gerçekten ona göre çok daha güzel gözüküyor. Burada piyano bilek gibi ama biraz daha böyle antrasit karışımı kaplama yer alıyor. Bu ekran oldukça güzel. Mesela geriye takayım. Geride bir geri görüş kameramız yok gördüğünüz gibi. Yine bu ekranda gayet sezgisel, elinizi yaklaştırdığınız zaman ekranın onu algılaması gibi özellikler mevcut. Şuradan basalım. Bakın navigasyon özelliği bu ekranın içerisinde var arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Şuradan hemen araç ayarlarına girelim. Araç durumuyla ilgili bilgileri buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir ekranı var. Yine elektrikli el freni oto olduğumuz standart olarak mevcut. Şurada da şöyle bir tane gözümüz var. Golf'lerde en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu C segmenti bir otomobil ama bu otomobilde bak kapı yüzlerini gösterelim Enes. Alt tarafta yansıtıcılar ve kapı içlerinde de kaplamalar var arkadaşlar. Aynı zamanda kapı üstlerinin bu üst kısmı da şöyle oldukça yumuşak, gayet kaliteli malzeme var. Şuralarda yumuşak malzemelerden üretilmiş. Yine şurada gözlük kabımız var gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir detay. Burada da ışıklı makyaj aynalarımız mevcut arkadaşlar. Şöyle bir arkasına geçelim arabanın. Arkasına bakalım. 134.000 kilometrede bu arada bu otomobil. Arkasını da görelim, onun genişliği nasılmış. Niye bu otomobili çok tercih ediyorlar onu tahmin etmeye çalışalım. Arka tarafına geçtiğimde burada iki tane havalandırma menfezi. Yine tavana doğru çıktığımız zaman yukarıda iki tane aydınlatma görüyorsunuz. Tutamaklarımız var. Askı aparatları buralarda var. Airbag'ler yine önde iki tane var. Perde başlıkları var. Koltuk yanlarında airbag'ler var. Gayet güzel. Burada bir kol dayanağı var. Bunun içerisinde de şöyle bölmeler var. Bunları istediğiniz boyutta ayarlayabilmeniz de güzel detay. Yine koltuğun iç kısmına geçtiğimiz zaman burada da arkadaşlar şöyle izofix bağlantılarını görüyorsunuz. Şaft tünelimiz epey bir yüksek bir otomobilde. Şaft tünelinin yüksek olması tabii ki bir dezavantaj ama içeride oturumunuz gayet güzel gördüğünüz gibi. Burada iki parmak boşluk var. Burada da bayağı böyle bir 6-7 parmaklık bir boşluk yer alıyor Golf 7'nin Variant modelinde. Şimdi Variant'ın içerisine geçelim. Sürüşe bir bakalım. Sürüşte bize neler hissettirecek bu otomobil. Ben gerçekten beğendim. Bana şöyle dışarıdan baktığım zaman mantıklı bir otomobil gibi geliyor. Çünkü ya hem C segmenti bir otomobil, hem D segmenti gibi kaliteli bir otomobil, hem de bagajı geniş bir otomobil. Bu arada Golf 7'nin arka kapı yüzleri arkadaşlar sert plastik malzeme olarak gelmiş. O detayı da vereyim. Hani olumlu şeyleri de söylüyoruz, olumsuz şeyleri de söylüyoruz. Kararı da size bırakıyoruz. O zaman aracın içine geçelim. Sürüşüne bakalım. Sürüşte bize neler hissettirecek. Levent abi hoş geldin.
Şimdi hoş bulduk.
Abi Variant senin.
Evet.
Şimdi Sungur buldu. Biz 4 kişiyiz bu arada arabada arkadaşlar. Enes var, Sungur var, Levent abi var, ben varım. Abi varyant merakı nereden geldi ya? Bu arada hız sabitleyicisi de yok bu otomobilde.
Evet, <laughs> aynen. Diğerinde var, bunda yok mesela, bak işte onu diyorum ya.
Evet mesela o daha dolu buna göre.
Aynen, o daha dolu mesela.
Demek ki opsiyon yüksek ihtimalle.
2015, he, 2015. Ya öyle bir Almanya'ya ziyarete gitmiştim. Normalde o zaman Megane'ım vardı. Megane 99. Böyle gezerken hoşuma gitti, gördüm. Ben böyle gezdik, birkaç tane baktık. Hoşuma gitti. İlk önce 2015 olanı aldım. Ondan sonra da bunu aldım işte.
O da senin de önceden.
Aynen, o da benim. İkisi de benim aslında, hala benim.
Ha anladım abi.
Ha, benim. Biri bu mesela benim eşimin adına.
Hı hı.
Biz de işte engellilerde ÖTV olmadığı için yurt dışından getirdik mesela, daha kolay, daha uygun, hem daha şey cazip fiyatlar. Atıyorum mesela burada Türkiye'de bu araba 300 bin lirayken ben bu arabayı 110 bin liraya getirdim. Türk parası. Ki orası daha avantajlı yani bize göre.
Anladım. Ha, getirdiğin zaman Türk lirasına çevirdiğin zaman da tabii daha avantajlı doğal olarak.
Tabii tabii, daha çok çok avantajlı yani.
Abi 134 bin de sen bunu sıfır mı aldın?
Yok, ben bunu 2018 geçen sene aldım işte, bir sene oldu. O zaman 110 bindeydi.
Abi peki yani mesela yurt dışından buraya getirdiğin zaman ikinci elde olsa ÖTV ödemiyor musun?
Aynen. ÖTV ödemiyorsun.
Ha kendin getirirsen ikinci elde de olsa
Yurt dışında ÖTV artı KDV almıyor mesela yurt dışından getirdiğin arabalarda.
orada KDV'de mi almıyor?
KDV de almıyor. Mesela sadece Türkiye'de ÖTV. ÖTV'den muafsın.
O zaman daha mantıklı yurt dışından getirmek.
Tabii. Mesela şu an mesela atıyorum bu arabanın 15 bin euroydu. 15 bin euronun %18 KDV'si neyse mesela onu düşüyor. Üzerine geçirdiğin zaman evraklarını hemen mail atıyorsun Alman firmasına. Hemen yarım saat 45 dakika içinde hesabına geçiyor adam paranı.
Abi peki şimdi bu arabayla ilgili hiç mesela sen daha önceden de 1.6 dizelini uzun kullanmışsın.
Evet.
İşte kavrama ne zaman bitti veya işte hiç problem yaşadın mı?
Yok, hiç yaşamadım. Ben aşağı yukarı 7 yıl onu bir de bunu 8 yıldır Golf 7 kullanıyorum.
İkisinde de.
Yani uzun yola da her yere gittim. İstanbul'a da gittim, Gürcistan'a da gittim, Trabzon'a da gittim. Türkiye'nin her yerine gittim. Hemen hemen öbür arabayla da bu arabayla. Hiç daha çok şükür sıkıntı yaşamadım. Bir de zaten bizim en büyük avantajımız şu. Arabayı tek elden kullandığımız için arabanın ömrü daha şey. Mesela atıyorum ben arabayı çok yormam, şey yapmam arabanın. Otomatik mesela arabayı herkes kullanmak kolay diyor ama aslında otomatik arabayı kullanmak da zor. Devrinde kullanacaksın, şey yapmayacaksın, yormayacaksın. Aldığım gün nasılsa sattığım gün de aynı şekilde bırakırım ben arabayı. Temiz bakarım yani.
Anladım. Bu arada abi sen de sporcusun.
Aynen.
Ondan da bahsedelim.
Tekerlek sandalye basketbol. Tekerlek sandalye basketbol oynuyorum. Takım hem kendimin hem hocalığını yapıyorum, hem kaptanlığını yapıyorum, hem mekanisyenliğini yapıyorum, hem pivotluğunu yapıyorum. Aynı zamanda bilek güreşinde Türkiye üçüncülüğüm var.
Vallahi maşallah abi.
Aynı zamanda engellilerden oluşan Türkiye'de ilk grup Destan, Türk Halk Müziği koromuz vardı. Türkiye'de 18-20'ye yakın çeşitli yerlerde full salona konser verdik. Hem çalıp hem söyleyebilen. Bunu da 3 ay içerisinde gerçekleştirdik. Birçoğu insan bilmez. Sağ olsun Kayseri'de bir Şaban hocamız vardı. O bize çok destek oldu. Onunla ilgili. Yani aktifimdir ben düz.
Abi vallahi helal olsun. Bak şimdi mesela şöyle bir şey var.
İnsanın birçok şeyde bahanesi olabiliyor.
Aynen.
Şunu yapamam, bunu edemem, bilmem ne yapamam ama yapmak istediği ve sevdiği zaman hiç kimse de engel olamıyor yani.
Sağdan abi. Aynen aynen. Hiç aynen.
Gerçekten o konuda da seni tebrik ediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah razı olsun.
Gerçekten hani böyle az önce de konuşurken dinledik. Bu bambaşka bir şey.
Öyle.
Ne engel çıkarsa çıksın sen yapmak istediğini istediğin sürece yapıyorsun.
Ya bunların aynen bunların hepsini zaten inanın hep tek başıma başardım ya. Tabii ailemin de etkisi oldu. Niye? Ailem mesela bana ben doğuştan engelliyim. Çift taraf diz kapağı altından kesildi. 98'de fakültede ameliyat oldum. Bir Tokat'ta yatılı okulu kazandım. 3 sene orada okudum. Ondan sonra orada daha gözüm açıldı. Her şeye orada vakıf oldum yani. Ondan sonra ne oldu? İşte çalışma hayatımıza başladık. Evlendim. Ellerinizden öper 3 tane aslan gibi oğlum var.
Ay maşallah.
Yani daha ne isteyelim Allah'tan yani.
Aynen öyle. Abi Golf 7'nin Variant modelinin Golf 7'ye göre ufak tefek sürüş farklılıklarından bahsedeceğim şimdi. Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Mesela bunun Comfort Line'ı vardı bende. Şu koltuklar Türkiye'deki baz paketlerinde var.
Evet.
Mesela öbüründe de bu koltuklar vardı.
Doğrudur.
Bu koltuklar daha rahat.
Evet.
Şeye göre daha dolu versiyonlar. Mesela benim CC'de de yanları çıkıntılı spor koltuk var.
Evet. Dar. Evet. Daha dar onlar.
Ama ve de sert o koltuk. Bu koltuk daha da yumuşak.
Evet.
Bu böyle insana daha uygun bir koltuk bence. Bu otomobilin aslında sürüşte normal hatchback versiyonuna göre hiçbir farkı yok. Hissettiğim bir farkı yok.
Evet.
Bu rüzgar sesi anlamında daha yalıtımlı ona göre.
Evet.
Onu fark ediyorsun.
Evet.
Bu da bir konfor sağlıyor. Süspansiyon olarak o da gayet güzeldi. Bu da gayet güzel.
Evet.
Yani normal hatchback versiyonu da gayet iyiydi. Bu da iyi ama bunun arkası ona göre daha yumuşak salınımlı.
Evet.
Onu böyle hissediyorsun. Ben tam burada hissediyorum yani.
Evet. Evet.
Zaten arka koltuğu yine soracağım.
Sanki çekiş olarak da biraz farkı var gibi yani. Şey olarak mesela böyle ben onu hissettim. Mesela bu biraz daha bir tık daha atik gibi geldi bana mesela ondan aynen.
Öyle hissettiriyor. Peki normal hatchback versiyonuna göre mi?
Yok yok. Diğer benim 2015 modele göre şeyine hatchback hiç kullanmadım.
Eskisine göre mi? Ha, eskisine göre. Tamam yani makyajsızına göre.
Aynen makyajsını.
Ben hatchback'e göre, şimdi Türkiye'de hatchback daha çok ya.
Evet. Evet.
Hatchback'e göre şey yapıyorum. Şimdi şurada bir 0-100 yapalım mı abi müsaadenle?
Yapalım. Tabii tabii sıkıntı yok.
Şuradan da şanzımanı sport moduna alalım. 4 kişiyiz arkadaşlar. 4 kişiyle yapıyoruz. Sungur kaç kilo?
95.
Enes?
87.
200. Tamam, 87 değilsin sen, bırak.
80'de benim.
Tamam, 400 kilo civarında çantam da var.
<laughs> 400 kilo.
Çantamın da maddi ağırlığı yüksek.
Evet. <laughs> Ona kalırsa benim protezlerin maddi ağırlığı daha yüksek.
<laughs> Dip gaz.
100 milyar.
<laughs> Ay maşallah.
Hocam
Aynen abi.
bayağı bir şeyiz yani. Servet. Servet.
Servet taşıyorum diyorsun.
Aynen öyle.
100. Abi gidişi de gayet iyi yani 4 kişiyle gayet iyi gidişi.
Evet.
Hani baktığın zaman şu an herhalde bir 12 saniye civarında olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Enes zaten onu atar araya ama öyle bile gayet güzel. Şimdi mesela bir gazlıyorum abi tekrar.
Evet.
Ufaktan bir virajına da bakalım arabanın, gösterelim.
Evet.
Yani şu an bayağı yokuş çıkıyoruz. 4 kişiyle 120. Motor sesi gayet güzel, yalıtımlı bu otomobilin ama bunun hatchback versiyonlarında da böyle.
Evet. Evet.
Ciddi bir farkı yok motor sesi anlamında. Ve şeysin yani istersen yüksekte kullanabiliyorsun arabayı.
Virajları falan güzel.
Ben mesela şu an yüksekte kullanıyorum.
Evet.
Bayağı da yola hakim olarak gidiyorsun böyle kullandığın zaman.
Düz git abi.
Yani şurada baktın mı abi gerçekten de girişleri çıkışları gayet iyi. Arkada hiç salınım yok neredeyse. Yani o uzunluğu bir dezavantaj olmuyor yolda. Ekstra arka taraftakilere daha konforlu bir yolculuk sağlamış oluyor. Onu da sevdim. Mesela 140'ta girdik buralara çıktık, gayet iyi gidiyor.
Evet.
Şöyle drive modunu alayım abi arabayı. Mesela D'de şurayı açtığımız zaman devir oranı söyleyeceğim. 7. vitese geldik. 120'de 2100 devirde gidiyor. Devir oranları da gayet güzel bu motora göre.
Evet.
O konuda da bir sıkıntı yok. Direksiyon tepkileri gayet iyi arkadaşlar ama bunda ani direksiyon manevralarında bir tık daha salınım var bunun hatchback versiyonuna göre.
Evet.
Ama bu arabanın konforunu seviyorsun. Yani gerçekten konfor.
Evet.
Hem küçük kompakt bir araba, hem bagajı geniş, içi geniş, hem de konforlu bir araba.
Aynen.
Yani Avrupa'da biraz daha sevilmesinin sebebi bence sportif detaylar değil, konfor detayları.
Evet. Konfor detayı.
Çünkü kompakt bir otomobilde konforu her zaman bulamıyorsun. Ama bu otomobilde gerçekten onu bulmuş oluyorsun. Volkswagen grubunun bu tarz kullanışlı otomobillerini ben seviyorum.
Aynen.
Şimdi arka koltuk testerlarımıza soralım. Arkada nasıl hissediyorsunuz? Sungur'un Corolla'sı var. Enes de envai çeşit arabaya bindi benimle beraber. Şöyle bir mikrofon uzatayım.
Arkada ben rahatım. Görüş açım da iyi. Bu ani viraja girişlerde falan da hiçbir sıkıntı yaşamadım yani.
Arkalar bağımsız zaten.
Aynen.
Evet.
Güvensizlik vermiyor bana.
Enes?
Rahattım.
Ben de rahatım abi, yani daha yeni 140'lara kadar çıktın ama ben 140'ta gittiğimizi göstergeye bakmasam hissetmem. Benim boyum uzun olmasına rağmen gayet de rahatım.
Peki sen?
Herhangi bir sorunla karşılaşmadım.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz Levent abi.
Rica ederiz kardeşim.
Enes her fırsatta da benim boyum uzun falan diyor ama.
Evet.
Tamam kardeşim, sen
Boyumun
Enes'ciğim.
en uzun sensin Enes.
uzunluğundan
Sen uzun görmemişsin Enes'ciğim.
şöyle bir herhalde bir 8 parmak var.
<laughs> Tamam ya, tamam ya.
Aynen.
Peki. Abi peki ne yakıyorsun bunda Levent abi?
Düz.
Sana onu sorayım.
Valla normalde bir depo 45 litre deposu bunun. 1 litreyle yani şehir içinde eğer böyle temkinli kullanırsan 800, yani çok sıkıştırmaz böyle işte şey yapmazsan 800'ü buluyor. Yoksa 700-750 şehir içinde.
Baya, o zaman sen biraz açık yoldan da gidiyorsun.
Evet, aynen aynen. Ben
Yani şehir içi kavramı mesela onu hep ben soruyorum.
evet,
Kimisi mesela şehir içinde Sungur'a soruyorum şehir içinde. İşte evden çıkıyor hastaneye kadar açık yoldan gidiyor zaten.
evet.
Ama mesela ben tam Sivas'ın göbeğinden gidiyorum işe.
Ya ben oradan gitmiyorum. Dış taraflardan böyle trafiğin çok olmadığı yerden tam kendi evimden Talas Bahçelievler'den Dünya Hastanesi'nin önüne kadar 5 dakikada gidiyor. Ama şey çok trafiğe girmiyorsun işte.
Anladım. Şey ama abi o zaman mesela şehir içinde en çok ne yaktın İstanbul'a falan gittiğinde?
2-3 hafta önce İstanbul'a gittim. Arabayı fullledik. İstanbul'a gittik. İstanbul'dan Yalova'ya geçtim. Yalova'dan Balıkesir'e gelene kadar 1200 kilometre sonra depoyu fullledim.
Oo, bayağı iyi.
Yani ama şeyine sakin 110.
Sakin.
Yani çok fazla basmadım. Ha, tam tersi aynı ekip başka bir arkadaş sürdü benim <laughs> arabayı. İstanbul'a gittik. Çeyrek deponun altına düşmüştü yani. O çok bastı ama mesela onun mesela otobandan neyde çok bastı.
Hmm.
Ya bastığın zaman yakıyor ama normal 110'a sabitle gerçekten yakıt olarak çok güzel. Aynen.
Ortalama yani kırmızıya düştüyse 35 litre, 37 litre.
Aynen aynen.
İstanbul'dan buraya kaç kilometre?
700.
700 kilometre.
700 kilometre civarında.
He, bayağı.
Yine bayağı az yakmış. Yine.
Ya çünkü diyorum ya çok basmazsa mesela hız sabitleme olduğu zaman zaten hiç şey sıkıntı olmuyor. Benim işte tek sıkıntım bu. Geçen gün de hatta yurt dışından sipariş verdim. Olmadı buna. Farklı yanlış şey geldi. Tekrardan şimdi sipariş verdim. En kısa zamanda hız sabitleyicisini takacağım. Çünkü gerçekten yakıta çok büyük bir farkı var yani. Yakıt önemli. Şu an zaten piyasayı görüyorsunuz yani. Mesela bizim en büyük şeyimiz şu. Mesela ben doğuştan engelliyim. Mesela ben arabasız çok yere gidemiyorum. Onun için araba benim için önemli.
Abi sen engelleri kaldırmışsın ya.
Aynen. Bir de şöyle söyleyeyim şunu. Gerçekten yani yurt dışı donanımıyla buradaki araç donanımları da çok farklı olduğu için ben mesela 3 tane araba aldım bugüne kadar. Üçünü de yurt dışından getirdim. Allah ömür verirse herhalde yok, diğer işte Golf 7, ondan önceki de Megane'dı.
Diğeri neydi? Onu bak merak ederiz biz.
Fransız orijinal. Şu an sattığım adam hala kullanıyor. Hala bana dua eder mesela. Aynı orijinali gibi durur. İçinin mesela döşemesine kadar. Her şeyine kadar. Yani şu ön göğüste daha çatlağı yoktu o arabanın. 10 sene bindim. Çok güzel.
Megan kaçtı abi?
99 Megane 1.
Buradaysa onu da çekelim.
Vallahi o arabanın şimdi sattığım adam başka birine satmış ama onun numarası yok. Bir araştırayım. Eğer olursa diyor mu o arabada bak mesela 99 model olmasına rağmen ESP'si, ondan sonra hava yastığı, 4 hava yastığı, 4 cam otomatik, ön iki yine koltuk ısıtma. O araba da çok güzeldi ya.
Oo, bayağı bayağı güzel.
Bak 99 olmasına rağmen hatta ben burada servise götürdüğümde yan yana koymuştum 2001 modeliyle. Adam hemen daha kapıyı açmadan abi bu araba Avrupa mı diye sormuştu yani bana.
Hmm.
O derece güzeldi ama orijinal Fransız arabaydı o. Çok güzeldi yani.
Vay be.
Donanımlıydı o da.
Abi teşekkür ederiz. O zaman biz de o Megan için de haber bekliyoruz.
Rica ederim kardeş. İnşallah inşallah.
Eyvallah. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Öbür
Allah'a emanet olun. Ben çok eğlendim video. Çok güzel bir video oldu bu. Sungur sana da hocam sana da teşekkür ederim.
biz de teşekkür ederiz. Ne demek?
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.